Ya ne biçim kolsuzsun Allah aşkına ya.
O kadar biliyorsan gel kendin oyna. Ne ben işi yapıyor? Hı.
Ya bir yürü git Allah aşkına, sanki bilmiyoruz.
Demek, demek bana meydan okuyorsun ha?
Evet, sana meydan okuyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar Kaya. Bugün sizlerle birlikte yine bir Valorant videosuyla karşınızdayız. Ama bugünkü Valorant videosunda her öldüğümde tipim değişecek. Nasıl mı?
İşte böyle.
Gördüğünüz gibi her öldüğümde bu olacak. Bakalım, videoyu daha çekmedik. İnşallah güzel bir video olur ve beğenip abone olmayı unutmazsınız. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.
Başlayalım.
Selamun aleyküm baylar bayanlar, merdivenden kayanlar. B'ye doğru gidiş yapalım bence.
Hadi yapalım. Ama ben Brimstone ne derse onu yapacağım. Okey misin?
Neden? Sebebi neydi ki? Ayıp ya. Ben, ben quit atıyorum.
Yok ya yok, şaka yapıyorum.
Her şakanın altında bir ciddiyet vardır ama.
Üzüyorsunuz beni. Üzdünüz beni. Hayır, bildiğin şaka. Ciddiyet falan yok.
Iı, kesin öyledir. Bak bu bir.
Oo.
Daha bu bir kanka işte, ilerisi yok ama. Bir kişi tutuyormuş B'yi.
Bir, bir o kadar yeter.
Aynen kanka, fazlasına ihtiyaç yok biliyor musun? Gözüm de yok.
Düşman görüldü. Buraya.
Sen var ya adam.
Kanka ben ace alacaktım. Sen benim ace'imi çaldın.
Bir düşman kaldı.
Sen benim ace'imi çaldın.
Kim?
Seni bulacağım oğlum, seni bulacağım. Jet de benim ace'imi. üç kill aldım, ben saymıyorum. Ben dedim başta. bir dedim, orada beşe kadar gideceğimi anlayacaktınız siz. Ayıptır ya.
Sen nereliydin sen?
Nereli lazım sana biraderim?
Biraderim doğudan bir yerden. Ver ver adres ver.
Kardeş neresi lazım sana? Sen orayı söyle.
Sen sen ver ver bulacağım seni.
Neresi lazım? Sen nereyi istiyorsun? Şş, yüzüme bak konuşurken. Konuşurken nereyi istiyorsun sen?
An Antep.
Yok kardeş.
Mardin.
Şu Phoenix'i bir susturun.
Yok.
Ee, Elazığ.
Yok.
Neresi lan? Ağrı.
Yo. Bitlis kanka. Bitlis Tatvan. Ama Tatvan önemli kanka. Aa Jet öldü, ben gidiyorum. Boş ver.
Ya silah almamışım abi.
Ya silah almamışım abi.
Abi bir silah atar mısın?
Senin istediğin bir silah olsun ya.
Gidiyorum abi.
Oha, dördü de burada.
Oha.
Abi bir gittim dört kişi vurdu bana, dört.
Selamun aleyküm. Az önceki noob'u gönderdim, şimdi ben oynayacağım, haberiniz olsun.
Oo hoş geldin abi. O, o maldı ya.
Sallanmayın.
Bilmiyor oyunu oynamayı falan hiç bilmiyor abi.
Aynen ya, çoğu maldı ya. Anca boş yapıyor ya, cidden mal.
A git, gitti dört, tabancada dört kişi aldı.
Gözlerini kapatalım.
Zaten eko şeyi.
Kafaya diyor, kafa kafa. Öldüm ya. Sıkıntı değildi. Hadi Allah'a emanet.
Oğlum siz benim arkamdan mı konuşuyorsunuz? Ayıptır ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bak ben gidince el alamıyorsunuz el. Ya.
Öl.
Bir düşman kaldı.
Sova sen ne yapıyorsun ya? Sova hile reportluyorum hemen. Kanka az önceki mi ben? Sova çabuk cevap ver. Az önceki mi ben mi? Sova. Sova A F K. Brimstone, Brimstone çabuk cevap ver. Az önceki mi ben mi? Oğlum niye benimle kimse konuşmuyor ya? Ben küstüm, ben gidiyorum ya.
Az önceki Ne?
Geldim geldim.
Onu anlamadım.
Ya e, ikinci elde başka biri oturdu bilgisayara oynadı. Ondan öyle dedim.
Az önceki. Az önceki.
Duygularım darmadağın.
Az önceki.
Az önceki mi? Tam bu elden sonra ben gidiyorum. Kalbimi kırdınız ama haberiniz olsun.
Sus artık lütfen.
Neden?
Kanka bunu diyen niye nickinde otuz bir var?
Ben küstüm sizde, ben gidiyorum ya.
Nereden gidiyoruz gençler?
Ha?
Evet.
Yok para yok, para yok. Acız aç. Ağlayın.
Ne görecekler ki?
Görüş sağlıyor. Dibine.
O ne biçim bir lavdı ya. Ayıptır ya.
Anladım abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldüm gençler.
Allah rahmet eylesin.
Brimstone niye pembe crosshair'ım var?
Kız olduğu için kanka onlar pembe seviyor.
He. Ben de pe ben de pembe seviyorum. Ben de pembe seviyorum. Ben de pembe seviyorum. Yok yok ben erkek değilim. Ben erkek değilim. Ben de pembe seviyorum. Sova ben senden hoşlandım.
Sıra bizde.
Maalesef başım bağlı.
<laughs> Efsanesi ya. Ya biriniz ölsün silahını alacağım ya.
Dolduruyorum.
Çabuk öler misiniz? Seç teşekkürler beni kırmayıp öldüğün için. Kafama bomba attılar ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha ya. Keşke tarasaydın daha iyiydi ya. Hadi şimdi başlıyoruz, haydi haydi.
Teçhizat lazım.
Keyifler nasıl beyler?
Kötü ya, bu ne ya?
Gözlerini kapatalım.
Öldüm gençler. Mid'de iki kişi var. Biri üstte, biri aşağıda. Haberiniz olsun abi.
Selamun aleyküm yine ben.
Ya reis. Cidden o ses yeteneklerin çok.
Ee, iki mid var, biri yüz otuz yedi.
Son on saniye.
Eğlendik. Ölme vakti. Çok oku.
Merdivenin altında Phoenix. Helal. Helal lan sana.
Niye yeniliyoruz ya?
Bıçak.
Ya siz niye bu kadar kötü oynuyorsunuz?
Ee, benim kardeş oynuyordu da ben geldim aldım. Yeniliyor musunuz baya?
Aynen aynen. Çok kötü oynuyor, hiç söyleme.
Lan kötü oynuyormuşsun lan ibne.
beşe yedi gidiyorum.
Beyler gelin buradan A'ya girelim ya. Gireriz. Girer miyiz gençler?
Giremeyiz kanka, giremeyiz.
Beyler ooo Merve Hanım kusura bakmayın ya. Vallahi vallahi kusura bakmayın. Estağfurullah.
Öleceksiniz bu arada hepiniz.
Gökte ne var?
Yarrak.
Ya ona kanka aynısını ben söyleyecektim ha. İçimiz bir kardeş.
Solda biri kapının orada.
Helal helal helal. A basıyoruz hadi hadi.
Ne görecekler ki?
Girin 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 solda Sage. Go go go. Go go go.
Dolduruyorum. Kuvvet işareti.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor ya?
Harbiden Merve.
Helal.
Efendim. Ay sen az önce kız değil miydin?
Gel sen. Ben ben travesti.
Nasıl yani?
Kanka memelerim var ama alt tarafta da on iki santim.
Anladım.
on iki fazla değil.
Kanka erkeklerde de meme var ya.
Ve benimki kocaman. Ankara civarı pasif.
Haydi bakalım. Aa burada B'deymiş. B'de geliyor.
Geçti.
Bu arada ben bu Valorant'ı üçüncü kere falan oynuyorum. Bana öğretin tamam mı? Bizim kız oynuyor genelde. O bana öğretti biraz.
Kanka silaha sıkıyorsun bitti.
Travesti değilim,
O kadar. Bitti.
Kanka
Ben oynuyorum ben zaten.
Dolduruyorum.
Ya ayıp değil mi lan?
Terbiyesiz adam. Kızların yanında böyle söylüyorsun. Ayıp değil mi? Ee, Merve Hanım merhabalar.
Merhaba.
Ee, benim adım Serdar bu arada. Merve Hanım gitmeyin öleceksiniz.
Şimdi çürü.
Merve hayatını kurtardım, bana can borçlusun.
Hayır çaldın benden bu arada.
<laughs> Senin hayatını kurtardım çaldın diyorsun hala ya. Niye biz hepimiz buradayız?
Görüş sağlıyorum.
Bir bomba falan geldi.
Ben Merve'nin yanına gideceğim.
Oha
Mer Merve tekrardan Merve tekrardan merhaba. Merve niye kaçıyorsun dursana. Tekrardan merhabalar.
Oğlum bırak rahat bırak lan kızı.
Ee, isminiz neydi?
Ahmet.
İsmi Süleyman.
Ah- A- Ahmet mi? Ama adam B'de ya. Ayıptır. Beni öldürttünüz siz bilerek.
B B.
Merve küstümse ben sana. Aşkımız bitti Merve bundan sonra.
Son on saniye.
Ya ananız bacınız yok mu?
Spike yerleştirildi.
Merve senin ping güzelmiş lan. Hangi internet kullanıyorsun?
Cımak yok.
Telefonumun interneti.
Benimki daha güzel. Bana niye övgü yok?
Tamam kanka en iyi internet senin.
Yo.
En iyi internet sensin.
Yo.
Bir şeyler oluyor yukarıda.
B içeride.
Yük kalmadı.
B içeride.
Kanki A F K varsa sen al harbi. Baksana.
İki A F K'sı var. Vay be, sırf kız diye ona salıyorsunuz. Böyle bir adalet mi var?
Bir düşman kaldı.
Geliyor mu?
Ölüm soğuktur.
Geber. Bir düşman kaldı. Izdıraba gerek yok.
Kim attı bunu ya?
Sence kim attı buzu? Sova.
Ayıp değil mi ya?
Ya o.
Abo yandaymış, yanda yanda.
O nasıl silah lan?
Helal lan sen nasıl vurdun onu be? Helal lan sana.
Ayıp değil mi ama?
Helal lan sana. Çocuk dediğin senden fazla kili var. Sana ayıp değil mi ya? Sen nasıl on bir killesin?
Kanka ben üçüncü oynayışım bu, bu oyun.
Benim de üç buçuk kanka.
Bir şey diyeceğim. Birinize yanlışlıkla vandal attım.
Ee, ben yere attım. Herhalde bana attın. Ben yere attım birini.
Neyse kullan.
Teşekkür ederim Merve. Teşekkürler.
Topla bana Merve. Merve gel sen gel vallahi. Bak. Gel.
Sensin lan evine.
Merve gel bak taktiği önce göstereyim, ikinci el yaparız. Eğil. Üstüne çıkacağım bir eğil. Çık, çık aradan.
Kurtardım Merve seni bu terbiyesiz. Defol.
Beşli bela.
Defol. Seni kurtardım Merve.
Görüş sağlıyorum.
Rica ederim.
Oğlum taktik yapacaktın.
Yalan atıyor. Sapık.
Tamam benim anladığım taktik.
yüz elli beşi ararım. Vallahi yüz elli beşi ararım ha. <laughs> Bir midde.
Yok bir şey.
Mid bir daha var.
Merve C S oynuyor mu?
Hayır. Çok kötü bir oyun. Çok kötü.
Bir düşman kaldı.
Bence de çok kötü bir oyun Merve.
Hayatım boşa gitti.
Bu arada ben de C S'i istemiyorum artık Merve. Aga ekseyin o zaman gerek lan bir beş daha. Ha?
Ben seninle girmem ya. Sen sen çok sapık bir insansın. Ben benim götüme baktın sen.
Ya Değilim,
Az önce sen benim götüme baktın. Sus.
Hala bakıyorum senin götüne.
Terbiyesiz. Artık sokakta rahatça yürüyemeyecek miyiz ya?
Ulan Sova, ulan Sova. Merve'yi kovalıyor amına koyayım.
Marş marş.
Aa şerefsiz. Şerefsiz.
Merve kaç oldu?
Ben anlamıyorum, Merve'nin yanında niye dört kişi var her zaman? Neyse ben gittim.
Çünkü kız.
Oo, bence mantıklı.
Ne her zaman oğlum, niye?
Yok yok şaka lan şaka.
Onu de jet tek geziyor, onu sormamız yok mu?
Jet çünkü jet erkek değil kanka.
Jet erkek. Jet erkek.
Mid'de Allah aşkına kurtarın beni. B'deydi o da da nerede tam bilmiyorum. Sova benim hayatımı kurtardın. Teşekkürler, artık sana bir can borcum var. Ne yapmamı istersen yaparım.
Hiçbir şey yapmanı istemiyorum.
Teşekkürler. O yüzden intihar edeceğim. İntihar edilmiyor.
Bu sefer gerçekten komik değil ama.
Edemezsin.
Dolduruyorum.
Sova girmişler, Sova.
Girsinler, ne yapalım?
Merve alacak şimdi hepsini.
Bir düşman kaldı.
Sova senin yüzünden öldük ya. Ne yapıyorsun Sova?
Tamam da ultin ona denk gelmiyordu ki o dışında kalıyordu.
Tamam, tartışmayı kes.
Ya tamam ya. Gerçekten tamam yani.
Sen beceriksizsin.
Yeter ya.
Ya tamam sus Ya. Gerçekten şu an bunu tartışmayalım seninle. Merve insanların içinde bak sola bizi.
Peki, tamam.
Şşş.
Merve
Ayrılın.
Kanka yok lan kamerayım ben kamera. Yakın çekim alıyorum.
Ne görecekler ki?
Merve kanka direkt mi?
Ne?
Beş-
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha ya. Tam dibinde pusmuş, tam dibinde.
Anam yok bir şey.
Aa, tam oradan çıkacak.
Silah seslerinden duyulmuyor.
Kalmadı.
Böyle bir beş kişi daha girelim mi diyorum. Şu beşli. Ben oynamayı bilmiyorum, bana öğretirsiniz.
Girelim.
Süre süre süre.
Öyle bir şey yapar. Ah ulan.
Merhaba, merhaba hanımefendi. Bu rahatsız mı ediyor siz? İstiyorsanız dövebilirim.
Evet. Siz, siz de hanımefendisiniz ama. Oğlum bak bir de ateş ederken böyle bir şey yok.
Kafana sıkarım lan. Bir mermi iki buçuk milyon ha, ona göre. Ayağını denk al.
Merve gel yavrum.
A'daymış, niye söylemiyorsunuz ya? Bir saattir B'yi tutuyorum. Biri kapının orada pusmuş. Yakalayın onu.
Sen orada hemen kapıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz kırk bir vurdum.
E'yi kullan. So E. Sova.
Ona yüz
yüz kırk bir mi vurdun?
Sova.
Kulağımız susun da ses kas.
Kanka on canı varmış ha. Oğlum sessiz ol, adam ses kassın amına koyayım. Mal mal konuşmayın.
Ama o can basıyor.
Merve konuşma ya. Adam ses kasmaya çalışıyor. Sen hala orada konuşuyorsun. Laf yapıyorsun. Kanka saçmalama bu arada.
Yemin ediyorum ayıptır ya.
Ne?
Bak adam spike'ı kuracak, adam duyamayacak ya.
Tam
Son otuz saniye.
Görüş sağla.
B'ye dönüyor.
Görüş sağla.
Tek tabanca.
Helal lan sana Sova.
Savunucu.
İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben gayet çekerken eğlendim. Bayağı güzeldi. Yani sonlara doğru biraz boku çıksa da muhabbetin. <laughs> Yine de bence güzel bir videoydu. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir ve kanala abone olmuşsunuzdur. Yorumlara güzel eleştirilerinizi bekliyorum. Güzel derken iyi ya da kötü olması mühim değil. Video içerisindeki eksikler veya fazlalıklar, her şeyi söyleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız ya.